Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden. Bu dersimizde arkadaşlar e, veri aktarımı için öğrendiğimiz Move Literal W ve MOVWF komutlarını gerçek bir mikro işlemci üzerinde denemek istiyoruz. Daha önce benzetimini yapmıştık. Örneğimizi tekrar bir hatırlayalım. Örneğimizi görüyorsunuz. Port B'yi temizledik. Statüsün beşinci bitini bir yaparak band bire geçtik. Daha sonra tris B'nin bütün değerlerini sıfır yaparak çıkış olarak yetkilendirdik. Statüsün beşinci bitini tekrar sıfır yaparak band sıfıra geri döndük. Şimdi yaptığımız şey nedir arkadaşlar? Şu an için W yazmacını ne yapıyoruz arkadaşlar? bir, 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 sıfır, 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 sıfır değerlerini gönderiyoruz. Daha sonra gönderdiğimiz değerleri alarak port B'ye yazıyoruz. Yani port B'nin e, çıkışlarına bağlı olan ledler nasıl olacak arkadaşlar? E, son dört tanesi yanacak. İlk dört tanesi sönecek. Yani sıfırıncı bit, birinci bit, ikinci bit, üçüncü bite bağlı olan ledlerin sönmesini ve diğer ledlerin de yanmasını istiyoruz. Bunu bir değerleyelim arkadaşlar örnek olarak. Ve bunu tekrar bir benzetimsel olarak bir görelim. Tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Hexa komutumu yükledim şu an için. Gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? İlk dört bitimiz e, yandı. Son dört bitimiz söndü arkadaşlar. Kafa, e, e, ledlerin numarası kafanızı karıştırmasın. Sonuçta D bir port B'nin yedinci birine bağlı olan bir leddir arkadaşlar. Değiştirelim değerimizi. E, farklı değerler atayalım. Mesela birer birer yansın diyoruz. Arada bir boşluk olsun. Haliyle biliyorsunuz. Günümüzde virüs diye bir problemimiz var ve ne yapıyoruz? Güvenlik amaçlı aralarında bir metrelik mesafeler var. Bir boşluk bırakarak koltuklarımıza oturuyoruz. Tekrar derleyelim. Tekrar bunu hexa benzetimize yükleyelim. Ve tekrar benzetimimizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ledlerimiz birer birer yanıyor arkadaşlar. Yani siz W yazmacına ne yazarsanız çıkış ledlerimiz de aynı şekilde yanıyor. Şimdi gelelim bunu biz gerçek bir mikro denetleyici üzerinde tekrar deneyelim. Kameramızı çalıştırdık. Şu an bizim eğitim setimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Eğitim setimizin port B'sine şu an şurada bizim bir P I C on altı F seksen dört A'mız var. Ve bunun port B'de şurasından aldığımız arkadaşlar çıkışlarını direnç üzerinden ledlere bağlandık arkadaşlar. İşte bu ledleri istediğimiz gibi yakıp söndürmek istiyoruz. Programımızı Verdim. Şu an varsayılan olarak bir program yüklü ve gördüğünüz gibi ilk dört L E D'i e, söndürmüşüz ve son dört L E D'i yakmışız. Şimdi bizim şu an uyguladığımız birer boşluklu L E D'lerimizi yükleyelim. Bu için MicroPro denilen bir arayüzü açıyorum ve programımızı yüklüyorum arkadaşlar. External osilatörü seçiyorum şimdilik. Ve yükleme işlemi bitti ve bakıyoruz. Gördüğünüz gibi L E D'lerimiz artık birer birer yanıyor. Tekrar değiştirelim arkadaşlar. Farklı bir şeyler verelim. Tekrar geliyorum. Mesela ilk ikisini yaksın. Aradakileri söndürsün. Ve son ikisini de yaksın. Çalıştıralım tekrar, derleyelim. Derleme işlemimiz bitti. Bunu tekrar işlemcimize yüklüyoruz. O yüzden hexadesimal kodumuzu tekrar seçiyoruz. Program butonuna tıklayarak yükle diyoruz. Varsayılan olarak gelen R C osilatörü yerine external dedi, şey, e, kristal dediğimiz e, osilatörü yüklüyoruz arkadaşlar. Yükleme işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi ilk iki ve son L E D'imiz ne yapıyor? Yanıyor. Çünkü biz ne yaptık? W yazmacının sekiz bitinin ilk sıfır ve birinci bitini bir yaptık. Ve altı ve yedinci bitini de bir yaptığımız için onun bağlı L E D'ler ne olacak? bir. Yani beş voltluk gerilim uygulanacak arkadaşlar. Bu dersimizde bu şekilde arkadaşlar. Yani siz tekrar öğrendiğiniz komutları sadece benzetimsel olarak değil, gerçek zamanlı bir mikro denetleyiciye yükleyerek de öğrenebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.